Hallettiniz mi?
Tamam abi. Bütün barı taradık.
Ama birkaç kişi yaralanmış olabilir.
Neyse. Olan olmuş artık. Hayrını görün. Tamam tamam saydım ben, gerek yok.
Eyvallah abi, başka iş olursa ara yine.
Tamam tamam kaybolun hadi.
Tamam abi.
Bitti mi işimiz abi?
Hıh. Bu daha başlangıç oğlum. Asıl darbeyi yarın vuruyoruz. Al şunu. Dikkatli taşı. Yanından ayırma.
Bu ne abi? Ne yapacağız bununla?
Anlatacağım lan taş kafa. Sabret biraz.
Saldıranları görmediniz. Düşman.